Merhaba arkadaşlar. Bugün soyut matematikten mantıkla ilgili bir soru çözeceğiz. Sorumuz şöyle. A, B ve C gerçel sayılar olmak üzere P önermesi A çarpı C sıfırdan küçük eşit, Q önermesi A artı mutlak C sıfırdan küçük, R önermesi de B artı C sıfırdan büyüktür şeklinde veriliyor. P veya Q'nun değili veya R'nin değili önermesi yanlış olduğuna göre A, B ve C sayılarının işaretleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar bu önerme yanlışsa bu ne olacak? P veya Q'nun değili veya R'nin değili neymiş arkadaşlar? Yanlışmış. Şimdi veya bağlacıyla bağlı bir bileşik önermenin yanlış olabilmesi için arkadaşlar önermedeki tüm şeyler ne olacak? Doğruluk durumu yanlış olması gerekir ki sonuç yanlış olsun. Bir tane bile doğru olsa önerme ne olur? Önerme doğru olur. Bu durumda bu ne olmuş olacak? P önermesi yanlış olması gerekir. Q'nun değili yanlış olması gerekir ve R'nin değili ne olması gerekir? Yanlış olması gerekir ki sonucun ne olsun arkadaşlar? Sonuç da yanlış olsun. Bu durumda P ne olacak? P önermesi yanlıştır. Q önermesi nedir arkadaşlar? Q önermesi doğrudur. Q önermesi doğru olsun ki Q'nun değili ne olsun arkadaşlar? Yanlış olsun. R önermesi de yine doğru olsun ki arkadaşlar R'nin değili yanlış olsun. Bu durumda P önermesi yanlışsa o zaman A çarpı C sıfırdan küçük eşitse o zaman A çarpı C ne olacaktır arkadaşlar? A çarpı C sıfırdan büyük olmuş olacak. Q ve R önermeleri doğru olduğu için arkadaşlar onları aynen bırakıyoruz. Şimdi işaretlere gelecek olursak arkadaşlar burada bizim işimizi kolaylaştıran ne var arkadaşlar? Bir mutlak değer ifadesi var. Mutlak değer ifadesi kesinlikle pozitif olduğundan dolayı arkadaşlar ne olacak? A artı yani A'yı bir pozitif sayıyla şey yaptığımızda topladığımızda sıfırdan küçük oluyorsa arkadaşlar A kesinlikle ne olması lazım? A kesinlikle negatif olması gerekir. Yani A'nın işareti arkadaşlar kesinlikle eksi olması gerekir ki bu eksiği pozitif bir sayıyla ya da sıfırla topladığımızda bize neyi versin arkadaşlar? Sıfırdan küçük bir ifade versin. Demek ki A'nın işareti nedir arkadaşlar? A'nın işareti eksidir. A'nın işareti eksi ise şuradan eksiyle hangi sayıyı çarparsak sıfırdan büyük bir sayı elde ederiz arkadaşlar? Ancak eksiyle eksiyi çarparsak sıfırdan büyük bir sayı elde ederiz. Dolayısıyla C'nin işareti de kesinlikle ne olması lazım arkadaşlar? C'nin işareti de kesinlikle negatif olması gerekir. Şimdi C negatif bir sayıymış. C negatif bir sayıysa bunu B ile topladığımızda sıfırdan büyük bir sayı elde ediyoruz. Demek ki mesela C'yi diyelim ki eksi 2 alırsak B'yi ne almamız gerekir? Eksi 2'den mutlak değerce büyük ifade olan bir 3 gibi, en az 3 gibi bir sayı almamız gerekir ki pozitif bir sayı almamız gerekir ki şeyi ne olsun? Toplamı sıfırdan büyük olsun. Yani C negatifse C'yi mutlak değerce Daha büyük bir pozitif sayı almamız gerekir ki ne olsun? B artı C sıfırdan büyük olsun. Yani B'nin işareti ne olmuş olacak arkadaşlar? B'nin işareti de kesinlikle artı olmuş olacak. Şimdi demek ki A'nın işareti eksi, B'nin işareti artı, C'nin işareti de eksi. Bu da hangi şıkta var arkadaşlar? B şıkkında var.